Derviş Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Derviş Derneği olarak Afrika'da yetim mazlum kardeşlerimizin beraberiz inşallah. İftar organizasyonu Çad 2025 yemek bağışlardan dolayı teşekkür ederiz inşallah. Sapı. Ramazan ayı iftar organizasyonu Rabbim kabul eylesin. Rabbim yapmış olduğunuz bu ahireti dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. İftar sofralarımızı kurmaya devam ediyoruz. Rabbim bu sadaka cariye kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim hayır sahiplerinden razı olsun. Her şey Derviş Derneği hayırseverleri iftar organizasyonu Çad 2025. Her gün böyle inşallah çalışmalarımızın devam ediyoruz. Sadaka cariye kabul ve makbul eylesin inşallah. Rabbim hepimize razı olsun inşallah. Teşekkür ederiz inşallah. Amin.
اللهم تقبل هذه الصدقة واجعلها في ميزان حسناتهم. اللهم اسقهم من نهر الكوثر. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم.
Haya go baba. Ere kupon.
سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Esselamu aleyküm. Şükran. Türkiye. Şükran. Türkiye. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Şükran Türkiye. Elhamdülillah. Barakallah. Tekabbalallah. Minna ve minkum salil amalel mübarek. Elhamdülillah. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun inşallah.
Derviş Derneği. Halis gönüllerin hayır yolu.